Merhaba arkadaşlar, CVK Maden İşletmeleri hisse analizi için karşınızdayım. Günlük grafiği incelediğimizde en son yükselen bir impuls hareketinden sonra düzeltme hareketine geçtiğini görüyoruz. Şimdi özellikle geldiği bölge oldukça önemli bir destekmiş. Şöyle gösterelim. Ve burası kırılmış. Şimdi bize direnç görevi gördüğünü ekranda görüyoruz arkadaşlar. Bu bölge üstünde kapanış gelmesi oldukça önemli. Bakın ilk denemede üstüne atıp mum gövde kapanışı yapamamış. Şimdi geldiğinde yine aynı bölgede ve üzerinde henüz bir kapanışın olmadığını görüyoruz. Yani bu bölge bizim için oldukça önemli. Bu kanalı neden böyle çiziyorum? Mum gövdelerine göre çiziyorum arkadaşlar. 19.58 bölgesi seviyesi oldukça önemli bir seviye. Bunun üstünde kapanışlar gelmeli. Şöyle bir destek, özür dilerim, direnç çizgisi mi var? Hemen bir bakmak istiyorum. Evet, bu direnç çizgisi de takip edilebilir. Şimdi hemen şöyle tam oturtalım rakamı. Evet. Bu bölgeden tekrar aşağı yönlü bir dönüş gerçekleşirse bakın burada önemli bir desteğimiz var. Bu destekte takip edilmeli, düşüşlerde bizim için destek olacaktır. 16.49 seviyesi. Şimdi düzeltmesini Fibonacci 50 seviyesine kadar yaptığını görüyoruz. Eğer aşağıya doğru düzeltmeye devam et derse bakın burada kırılan direnç bize yine destek görevi görebilir. Burası da aynı zamanda Fibonacci 70.7 seviyesi arkadaşlar. O yüzden ben bu bölgeye de şöyle bir fiyat etiketi atmak istiyorum. 15.11 bölgesi de bizim için bir destek görevi görebilir. Tabii ki arada 61.8 Fibonacci seviyemiz de var. Oraya da fiyat etiketi atalım. Şimdi bu bölgelere geldiğinde fiyatı takip etmek önemli. Buralarda gelip yukarı yönlü hacimli hareketler ya da küçük dirençler kırdığı takdirde o zaman düzeltmenin sonlanmış olabileceğini düşünebiliriz. Şimdi 19 yakın vadede 19.58'i takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu bölge üstünde kapanışlar önemli. Şöyle bir görüntü var ama çalışacak mı bakalım.
Ters omuz baş omuz formasyonu mu yapacak? Eğer şöyle bir hareket gerçekleştirip 19.58 üstünde kapanış gelirse güzel bir ters omuz baş omuz formasyonu aktif olur. Hem de düzeltme sonunda gayet güzel bir görüntü oluşabilir. Yeni bir impuls hareketini başlatabilir. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. O yüzden ben sol omuz evet <laughs> tarafına yine bir fiyat etiketi atmak istiyorum. Fiyat aşağıları inmeyip de 17.65'ten toparlanıp 19.58'i kırdığı takdirde, üstünde kapanış yaptığı takdirde o zaman bize ne yapar? Ters omuz baş omuz formasyonunu tamamlamış olur. Kırılımıyla da ilk etapta Tobo'nun hedefine, ondan sonra üstteki direnç kırılırsa yeni bir impuls hareketine devam edebilir. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Grafikte ne görüyorsak onu konuşuyoruz. Tepe direncimizi de hemen işaretleyelim. Bu tepenin kırılması yeni bir impuls hareketinin başlatabilir. 22.46 üstünde kapanışlar. Sonrasında 127.2 extension seviyemize bir fiyat etiketi atalım. 26.16. Eğer yeni bir impuls hareketi başlarsa 26.16 bizim için uzun vadede önemli bir rakam olarak karşımıza çıkmakta. Şimdi ara bir direnç daha var şurada. Onu da işaretlemek istiyorum. Burası da bizim için önemli bir seviye, 21.74 seviyesi. RSI'ye baktığımda RSI aşırı satıma gelmeden dönmüş ama daha önceki impuls hareketinde de aşırı satıma gelmeden döndüğünü görüyoruz. EMA'ya bakalım. EMA 100 üstünde fiyatlandığını görüyoruz. Bakın gayet net. Güzel bir teknik görüntüsü var ama şu an düzeltmesini gerçekten sonlandırmış mı? Özellikle 17.65 üstünde tutunması gayet güzel ama burada güzel bir şöyle ters omuz baş omuz tamamlarsa, şu bölgeden bir alım fırsatı verip 19.58'de üstüne kapanışlar gelirse çok daha güzel görüntüler ortaya çıkabilir arkadaşlar. İstek üzerine yaptım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.